Dostlar, öncelikle özür dileyerek dersimi açıyorum. Boğazımdaki rahatsızlık geçmedi, geçmediği gibi artarak devam ediyor. Sesimi birazcık yükselttiğimde bazı sesler duyulmuyor. Onun için kusuruma bakmayın, şimdiden özür dilerim. E N S yayınlarından çıkan soru bankamızla birlikte üç adımda paragraf kampına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kamp boyunca kullandığımız bu kaynak kitap İşler Kitap Evlerinde mevcuttur dostlarım. Peki bugün ne yapacağız? Bugün paragrafta anlatım biçimleri ve düşünceyi geliştirme yolları ile ilgili dört ve beş numaralı yani son iki kazanım testimizi çözeceğiz ve bu alt başlığında defterini dürmüş olacağız. Değerli dostlar, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı, düşüncelerinizi yorum olarak paylaşmayı unutmayın. Haydi sorularımız gelsin, soru çözümüne başlayalım. Evet, testlerimiz de geldi dostlar. Kitabımızda iki yüz kırkıncı sayfadayız. Paragrafta anlatım test dört. Birinci soruyu hemen sizin için şöyle ayarladım. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerin hangisinde yalın bir anlatım söz konusudur? Yalınlık neydi dostlar? Söz sanatı, mecaz, soyutlama vesaire kullanılmamasıydı değil mi? O zaman içinde mecazlar olan, soyutlamalar olan seçenekleri eleyeceğiz. Türk Edebiyatı'nın önemli kalemlerinden biriyle derken bak burada bir mecaz-ı mürsel var. Dolayısıyla buradan elenir aslında. Biriyle ilk tanışmam küçük bir Anadolu kasabasında soba çıtırtıları eşliğinde açtığım eski bir kitapla olmuştu. Evet, şuradan yakaladık zaten. O gün raflara yıllar önce bırakılmış sararmış yaprakların arasından adeta ses yükselmişti derken kitaplar konuşmaz değil mi? Kişileştirme var, dolayısıyla söz sanatı kullanılmış. İçinde kelimelerin gezindiği o kitap derken kelimeler gezer mi? Gezmez. Mecaz var, geçtim. O andan sonra kitaplar yalnızca bilgi değil, sığınak da olmuştu bana derken bir benzetme yapıldı dostlar. Yine süslü bir anlatım söz konusu. Kitap okuma alışkanlığım ortaokul yıllarında öğretmenimin önerisiyle gelişmeye başladı. Evet, burada herhangi bir mecaz, herhangi bir soyutlama görmedik dostlar. O halde cevabımız E seçeneği. İkinci sorudayız dostlarım. Bu parçanın anlatımı ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Betimleyici ögeler, karşılaştırma, benzetme, öneri nitelikli cümleler ve kişileştirme. Haydi bakalım. Mutlaka bir Ege kasabasına gidin. Sabah erken kalkıp cennet misali deniz kıyısında yürüyün derken bunlar öneri nitelikli cümleler. Cennet misali derken cennete de benzetmiş oldu değil mi? Haliyle bir de benzetme yapılmış. Palmiye ağaçlarının gölgesinde çayınızı yudumlayın. Daracık taş sokaklarda kaybolun. Eski evlerin pencerelerinden dışarı sarkan begonviller size gülümsesin derken evet burada bir kişileştirme var ve dikkat edin betimleyici bir anlatım söz konusu. Yani zihnimizde bir şeyler canlanıyor. Gün boyu denizin mavisini soluyun, akşam üzeri gün batımının kızıllığında sessizce dalın hayallere. Ege sadece görülmez, yaşanır. Evet, burada bir yerde karşılaştırma göremedik. O halde cevabımız B seçeneği.
Gelsin hocam üçüncü sorumuz. Parçanın anlatımında aşağıdakilerden hangisi yoktur? Tanımlama demiş hocam, tanık gösterme demiş, abartı demiş, koşul cümlesine yer verme demiş, öznel anlatıma yer verme demiş. Bakalım. Bir fikir ne kadar haklı olursa olsun eğer doğru bir dille aktarılmazsa anlamını yitirir. Evet, şurada bir koşul cümlesi gördük. İşte bu yüzden sanatçılar sadece düşündüklerini değil, hissettiklerini de anlatabilen kişilerdir. Sanatçılar kimdir, nedir sorusuna cevap verdi mi? Evet, verdi. Dolayısıyla bir tanımlama da vardır. Bir şair bir kuşun kanat çırpışında özgürlüğü gösterebilir. Bir yazar suskun bir bakışta yılların yorgunluğunu duyurabilir demiş. Baktığımız zaman evet, bunlar hep öznel ifadeler, kendi düşüncelerini paylaşıyor. Kimi zaman kelimeler yetmez ama sanatçı o eksikliği duyguyla, imgeyle tamamlar. Sanat insanın ruhunu konuşur hale getiren bir etkinliktir diyen bir ustanın da belirttiği gibi gerçek sanat anlatılamayanı anlatma çabasıdır. Gerçek sanat nedir? Bak burada da bir tanım var. Aynı zamanda o ustanın cümlesini paylaştığımız için onu kendimize tanık gösterdik. Burada abartılı bir anlatım söz konusu değil. O halde cevabımız C seçeneği. Geldik dördüncü soruya. Parçanın anlatımında aşağıdakilerden hangisi yoktur? Olayları oluş sırasına göre verme diyorsa öyküleyici bir anlatım arayacağız dostlar. Unutmayalım. Örnekten hareketle asıl düşünceye ulaşma, görsel ve işitsel ögelerden yararlanma, nitelendirmelere başvurma yani niteleme sıfatları kullanma, karşıtlıklardan yararlanma. Bir bakalım şimdi. Müziğe yeni başlayan öğrencilerin ilk konserlerini çiçeklerin sabah güneşiyle açmasına benzetirim. Önce uzun bir sessizlik olur. Seyirci bekler, öğrenci bekler, piyano sessizdir derken bir olay anlatıldığı belli değil mi? Ve oluş sırasına göre veriliyor. Dolayısıyla şurada bir de bak bir örnekten hareketle asıl düşünceye ulaşma. Şimdi burada çiçeklerin sabah güneşiyle açmasına benzetirim diyerek bu örnekle birlikte belli ki kendi düşüncesine ulaşacak. Dolayısıyla şunu da bir eleyelim. Devam edelim. Sonra bir nota düşer salona derken şurada bir işitsellik var. E, anlattıkları da görsellikle ilgili değil miydi? Evet, geçelim. Ardından diğeri. Parmaklar tuşlara tereddütle yaklaşır. İlk ezgiler biraz kırık dökük, biraz utangaçtır. Kişileştirme var mıydı? Yoktu. Ama sonra o tereddüt yerini coşkuya bırakır. Alkışlar başlar, yüzlerce elin sesiyle salondaki hava değişir. O an hem öğrenci hem izleyici için zaman başka bir ritme girer. Tıpkı ilkbaharda açan tomurcuklar gibi. Bir öğretmen olarak defalarca tanıklık ettim bu ana. Her seferinde aynı mutluluk, aynı heyecan. Bir karşıtlık göremedik ama parçanın tamamında bak, müziğe yeni başlayan öğrenciler, hangi öğrenciler? Müziğe yeni başlayan niteleme sıfatı. İlk konserlerini sabah güneşi, önce uzun bir sessizlik. Nasıl sessizlik? Uzun, yine niteleme sıfatı. Şunu da eleyelim. Karşıtlık göremedik. Cevabımız E seçeneği.
Haydi bakalım beşinci sorudayız. Parçanın anlatımında hangisi yoktur? Abartma demiş, tanımlama demiş, karşılaştırma demiş, genelleme demiş, örnekleme demiş. Cümle bir düşüncenin, duygunun ya da durumu anlatan en küçük anlamlı birimdir. Cümle nedir sorusuna cevap verdi mi? Verdi. Dolayısıyla tanımlama. Bir de küçük anlamlı birim, en küçük anlamlı birim derken bir de karşılaştırma yaptı. Bu yönüyle cümle sözcükten daha geniş bir anlama sahiptir derken bir karşılaştırma daha gördük değil mi? Cümlelerde yargı bulunabilir ama her cümlede mutlaka yargı olacak diye bir kural yoktur. Örneğin dışarıda yağmur cümlesinde açık bir yargı yokken dışarıda yağmur yağıyor cümlesi bir eylem bildirir. Cümleler yapısına, anlamına ve yüklemin türüne göre farklı biçimlerde sınıflandırılır. Bu çeşitlilik cümleyi dilin en işlevsel araçlarından biri haline getirir. Bir sürü örnek verdi hocam. Şurada dışarıda yağmur, dışarıda yağmur yağıyor. Örneklemeyi de eleyelim. E, cümlelerde yargı bulunur derken bu bir genellemedir dostlar. Genelleme de yaptı. Ancak metnin hiçbir yerinde abartılı bir anlatım söz konusu değil. O halde cevabımız A seçeneği. Geldik hocam altıncı soruya. Parçanın anlatımı ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yoktur? Değişik cümle türleri demiş, alıntıya yer verilmiştir demiş, kişileştirme, ikileme, açıklama yapılmıştır diyor. Bir bakalım şimdi. Değişik cümle türleri dediği isim cümlesi, fiil cümlesi dostlar. Mesela yolculuktur derken isim cümlesi, yol alır derken fiil cümlesi. Şunu bir eleyelim. Devam. Düşünmek yalnızca bir beyin etkinliği değil, kelimelerle yapılan içsel bir yolculuktur. Zihin çoğu zaman sözcüklerin rehberliğinde yol alır. Ne zaman ki doğru kelimeyi buluruz, işte o zaman düşüncemiz de berraklaşır. Evet, baktığımız zaman başka bir şey göremedik değil mi? Ha, açıklayıcı bir anlatım var. Devam. Bu yüzden kelimelerle kurduğumuz ilişki sıradan değil, bilinçli olmalıdır. Bir düşünürün kitabında şu ifade geçer. Kelimelerle aranızda dostluk kurun. Çünkü bir gün en zor anınızda size yol gösterecek olanlar onlar olacaktır. Evet kıymetli dostlar, bir düşünürün kitabından ne yaptık? Alıntı yaptık değil mi? Ve dikkat edin, alıntının içinde ne var? Bir kişileştirme var. Gerçekten de kelimeler bazen bir dost gibi benzetme gelir insana. Sustuğunda konuşan, konuştuğunda sakinleştiren yine bir kişileştirme. Ama hiçbir yerde ikileme göremedik. O halde cevabımız Denizli. Haydi uyuma bakalım. Sesim çok çıkmıyor diye uyudun kaldın değil mi? Git bir yüzünü yıka gel. Hadi bakalım. Yedinci sorudayız. Bu parçada şairin şiirleriyle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Duyulara hitap eden ayrıntılar içerdiği, doğayı yansıtan betimlemeler barındırdığı, öznel bakış açısıyla yazıldığı, e zaten şiir yazıyorsa bir adam öznel olacaktır. Soyut kavramları somutlaştırarak anlattığı, öğretici bir üslupla yazdığı. E seçeneği birazcık sırıttı değil mi? Ama bakacağız. Şimdi Denizi yazdıysam o satırlarda tuzun yüzünüzü kavurmasını hissedin isterim. O zaman duyulara hitap ediyor. Zeytin ağacından söz ettiysem onun gövdesindeki bükülmelerde asırlık sabırları görün. Evet, doğayı yansıtan betimlemeler var. Zeytin, deniz falan değil mi? Şunu da iyi diyelim. E, haliyle öznel bir bakış açısıyla yazıyor. Zaten bir şiir başka türlü yazılamaz. Rüzgar dediysem saçlarımdan değil içimden geçmiş gibi okuyun onu. Dağın yamacındaki köy evlerini anlatırken bacasından çıkan dumanın kokusu dizelerime sinsin isterim. Her ne yazdıysam içimdeki boşlukları dolduran o koku, o ses, o titreşim dolaşsın satırlarımda. Benim şiirim sizin duyu hafızanızla tamamlanacak. Evet, soyut kavramları somutlaştırdı. Şimdi şurada bakın. Rüzgar dediysem saçlarımdan değil içimden geçmiş gibi okuyun onu. Zeytin ağacından söz ettiysem onun gövdesindeki bükülmelerde asırlık sabahları görün. Yani somut bir hale gelsin değil mi? Soyut kavramları somutlaştırarak da anlatıyor. Ancak adam şiirlerinde öğretici bir metin teknik kullandığını söylemedi. O halde cevabımız E seçeneği. Geldik hocam bu testin son sorusuna. Bu parçanın anlatımı ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Konuşma havası içinde yazılmıştır. Devrik cümlelere yer verilmiştir. Yani yüklemi sonda olmayan sözcükler arasında sessel yinelemeler kurulmuştur. Benzetmeden yararlanılmıştır. Tek düzelikten kaçınılmıştır. Bakın bir soruda tek düzelikten kaçınılmıştır diyorsa hayır kaçınılmamış, cevap bu olma ihtimali çok düşüktür. Çünkü bu çok özel bir durumdur. Yani bunun olmaması mümkün değildir. Eğer seçeneklere bu konuluyorsa bununla ilgili çıkmış bir soru da vardı dostlarım. Evet, şimdi bakalım. Öğretmenlik de ayrıdır hani. Sırtında çanta, elinde tebeşir koşarsın gün boyu. Çocukların gözlerindeki o pırıltı olmasa bunca telaşa kim katlanır? Evet, baktığımız zaman ayrıdır derken evet yüklem sonda değil devrik cümle bir tane daha bulmamız lazım. Var mı? Kim katlanır? Yüklem sonda. Sevgi diyorsun, yorulmak nedir? Unutturur. Orhan Veli'nin o dizeleri gelir aklıma. Benim de mi dersim var çocuklar? Bazen gerçekten öğrendiklerimden ders alırım. Her gün değişir. Hem sen tıpkı akan bir nehirde iki kez yıkanamamak gibi değişir derken evet artık devrik cümleleri eleyebiliriz. Bir konuşma havası var. Tamam. Devam edelim. Şurada gibiler gördük değil mi? Bir sürü benzetme vardı. E haliyle tek düzelikten de kaçınılmıştır değil mi? Dün, düne güvenip de gün, bugün sınıfa çıkmak olmaz. Ya konuşamamak ne kötü. Alan kayar ağanın altından. Evet, baktığımız zaman sessel yinelemeler yok, tekrarlamalar yok. O halde cevabımız C seçeneği.
Evet kıymetli dostlar, bu testi tamamladık. dört numara bitti. Şimdi beş numaralı teste geçip bu konuyu tamamen kapatıyoruz artık. Haydi sorularımız gelsin. İlk sorumuz geldi. Bu parçanın anlatımında aşağıdakilerden hangisi yoktur demiş. Öznel yargılar, örnekleme yoluyla düşünceyi geliştirme, tanık göstermeden yararlanma, soyut kavramları somutlaştırma, düşünceyi kişisel deneyimlerle temellendirme. Kimi zaman yazarken her şeyin elimde olduğunu düşünürüm. Konuyu ben seçiyorum, cümleleri ben kuruyorum, olayları ben yönlendiriyorum gibi gelir. Ama ne zaman bir karakterin ağzından konuşmaya başlasam benden bağımsız biri olur çıkar o karakter. Evet, baktığımız zaman öznel bir ifade. Bazen bir cümle yazılır ve hikayenin yönünü değişiverir. İşte o an anlarım ki yazı yazandan bağımsızlaşabildiği ölçüde yazıdır. Kafka'nın yazmak bana hükmetmeyen bir şeyi bana teslim etmektir sözüyle karşılaştığımda bu duygum pekişti. Evet hocam, şurada bir tanık gösterme var. Şimdi cümleleri ben kuruyorum, olayları ben yönlendiriyorum gibi gelir. Ama ne zaman bir karakterin ağzından konuşmaya başlasam, bu bir örnek. Evet, dolayısıyla B de gitti. Soyut kavramları somutlaştırma. Bunu göremedik. Düşünceyi kişisel deneyimlerle temellendirme. E zaten kendi yaşadıklarını bizimle paylaşıyor değil mi? Dolayısıyla E seçeneğini de eleyeceğiz. Cevabımız Denizli olacaktır. İkinci sorudayız. Bu parçanın anlatımında aşağıdakilerden hangisi yoktur? Betimleyici ögeler, birinci kişili anlatım, birden çok duyuya seslenme, karşılaştırmalar, somut ayrıntılarla düşünceyi destekleme. Bakalım. Bir yemeği sevmek için sadece tadı yetmez. Onunla ilgili anılarınızın, çağrışımlarınızın da olması gerekir. Tamam. Bazı yemeklerin ilk lokması sizi çocukluğunuzdaki en masum sofralara götürür. Tamam. Birden annenizin sesi, eski radyodaki bir şarkı, balkonun demirine çarpan rüzgar belirir zihninizde. Evet, burada dokunma duyusu, duyma duyusu var değil mi? Birden çok duyuya seslenme, şunu bir eleyelim. O an yalnızca karnınız doymuyordur. Geçmişin sıcaklığı da sarıp sarmalar sizi. Oysa ilk kez tattığınız bir yemeğe hep biraz mesafeli yaklaşırsınız. Mesafeli, biraz mesafeli derken karşılaştırma gördük. Size ait değildir henüz. Bir anlamı yoktur sizin için. Ta ki o yemeği bir arkadaşla paylaşıncaya, bir derdinize eşlik edinceye kadar. Şimdi kıymetli dostlar, betimleyici unsurlar var. Zihnimizde bir şeyler canlandı. Somut ayrıntılarla düşünceyi destekleme. İşte sofraya oturmak, rüzgarı hissetmek, işte kuşun, annemizin sesi falan, bunlar hep somut şeylerdir değil mi? Bunlarla birlikte düşünceyi de destekledi. Ama hiçbir yerde bak yetmez o, gerekir o, götürür o, bakıyorum yüklemlere, belirir o, sarmalar o. Yani hiçbir yerde gittim, yapıyorum, okuyorum, bildim gibi birinci kişili bir anlatım yok. O halde cevabımız B seçeneği.
Geldik hocam üçüncü soruya. Bu parçanın anlatımında özellikle aşağıdakilerden hangisine başvurulmuştur? Aman dikkat, bu soru olumlu bir soru. Olumsuz düşünüp yanlış yapan çok öğrenci gördü bu gözler. Dikkat. Olumlu bir soru hocam. Direkt metne bakalım. La Fontaine farklı kılan en önemli özellik hayvanları kullanarak insanlara ait zaafları ve erdemleri yansıtmasıdır. Masallarında tilkiler kurnazdır, kuzular saf ve iyi niyetlidir, horozlar kibirlidir. Bu hayvanlar hayatın içinde konuşur, düşünür. Ancak tüm bunları yaparken gerçek hayattaki özelliklerinden kopmazlar. Yani bir aslan hala güçlüdür, bir kaplan hala tehlikelidir. Bununla birlikte La Fontaine kimi zaman doğrudan insanlara konu olan masallar da kaleme almıştır. Mesela çiftçi ile çocukları, köylü ile yılan. Bakın bu altını çizdiklerimin her biri birer örnekti dostlarım. Burada bir örnekleme yapıldı. Sayısal bir veri yoktu. Benzetme pek göremedik hocam. Alıntıya yer verilmedi. Yani bir metinden alıntı yapılmadı. Karşılaştırmalar. Şurada bir karşılaştırma var ama bundan başka yok. Dolayısıyla E'yi de eleyeceğiz. Karşılaştırmalar dediği için evet cevabımız B seçeneği olacaktır. Gelsin dördüncü sorumuz. Parçanın anlatımı ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Görsel ve işitsel ayrıntılar, betimleyici ögeler, zaten görsel ayrıntı varsa betimleyici ögeler de vardır. Kişileştirme demiş, ikilemeler demiş, doğanın farklı zaman dilimleri tasvir edilmiştir demiş. Şimdi bir bakalım. Yedi göllerin sabahı başka, öğleni bambaşkadır diyor. Doğanın farklı zaman dilimleri tasvir edilmiş. Bakalım edilmiş mi? Sabahın erken saatlerinde sis göllerin üzerinde incecik bir tül gibi gezinir. Güneş yükseldikçe suların yeryüzünde parıltılar oluşur. Ağaçların gölgesi usulca suya düşer. Öğle vakti diyerek evet tamam farklı zamanları gördük. Devam edelim. Renkler daha canlı, bir karşılaştırma gördük. Var mıydı? Yoktu hocam. Orman daha konuşkan gibidir. Evet burada bir kişileştirme var. Betimleyici ögeler kullanılmış. İşitsellik var mıydı hocam, işitsellik? Bunu görmedik değil mi? İncecik bir tül gibi gezinir. Suların yüzeyinde parıltılar oluşur. Bunların hepsi görsel unsurlar. Usulca suya düşer. Orman daha konuşkan gibidir. Rüzgarla hışırdayan yapraklar, evet işitsellik de var. Şunu da eleyelim. Evet, yaprakların sesi göllerde yankılanır. Sonra akşam olur, ışık çekilir, sesler azalır. Göller sanki uykuya dalar. Hocam burada ikilemeler yok. Hocam şu bambaşka olur mu? Olmaz. O pekiştirmedir. Geçen bir öğrencim getirdi bu soruyu. İkileme değil mi hocam? Olsa bile ikilemeler diyor. Birden fazla olması lazım ama değil. Başka bambaşka. Bu bir pekiştirmedir. O halde cevabımız D seçeneği. Geldik beşinci soruya. Bu parçanın anlatımı ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez demiş.
Doğa olaylarına insani özellikler yüklenmiş, yani kişileştirme. Karşıtlık oluşturan sözcükler birlikte kullanılmış. Duyulara hitap eden betimlemelere yer verilmiş. Bahar mevsiminin etkileri yansıtılmış. Pekiştirmeli sözlere yer verilmiştir diyor. Bakalım. Marmara'nın sabahı gri bir örtüyle başlar bazen. Gökyüzü küskündür denize derken doğa olaylarına insani özellikler verilmiş. Ama gün ilerledikçe güneş aralanır gri bulutların arasından. Işık düşer dalgalara demiş. Bakalım. Şurada ama gün ilerledikçe güneş aralanır gri bulutların arkasından. Gri bulutlar güneş, bir karşıtlık var mı? Oluşturur mu? Oluşturur aslında. Devam edelim. Zeytinlikler parlar hafif rüzgarla, bir vapur sesi duyulur uzaktan, hava bahar gibi olur aniden. Evet, duymak, görmek değil mi? Duyulara hitap eden betimlemeler var. Bazen bir çiçek açar bir taşın dibinde, hiçbir şey aldırmadan kendi zamanında. Genç, yaşlı. Evet, şurada bir karşıtlık gördük hocam. Herkes yavaş yavaş toplanır. Yavaş yavaş nedir? İkilemedir, pekiştirme değil. Esnaf sıcak simitlerinin yanında soğuk birer ayran. Evet, sıcak ve soğuk değil mi? Yine bir karşıtlık gördük. Birer ayran ikram etmek ister herkese. Evet, bahar mevsimi zaten burada anlatılıyordu. Herhangi bir pekiştirmeli sözcük göremedik dostlarım. O halde cevabımız Edirne. Geldik hocam altıncı soruya. Parçanın anlatımında aşağıdakilerden hangisine başvurulmamıştır? Öyküleyici anlatım, eksiltili cümle, abartılı ifadeler, nesnel veriler, duygu ve gizem oluşturacak anlatım ögelerine demiş. Bir bakalım. Yıllarca sadece köylülerin anlattığı bir efsaneden ibaretti. Dağın yamacındaki taş bloklar, gözle zor seçilen bir harabe. Arkeologlar ilk kez bin dokuz yüz altmışların sonunda yolları buraya düştüğünde neyle karşılaştıklarını tam kestiremediler. Şimdi hocam nesnel ifadeler var mı? Var. Arkeologların bin dokuz yüz altmışta gelmiş olması falan filan. Onun dışında öyküleyici bir anlatım pek göremedik hocam. Eksiltili cümle şurada, değil mi? Gözle zor seçilen bir harabe var mı, yok mu, görülüyor mu, görülmüyor mu? Şunu da eleyelim. Cümleler diyor gerçi ama şurada da bir üç nokta gördük ya, eleyelim. Abartılı ifade görmedik. Duygu ve gizem oluşturacak anlatım. Devam edelim. Notlar, çizimler, birkaç fotoğraf ama sonra sessizlik. Uzun yıllar boyunca kimse dönüp bakmadı bile. Ta ki bin dokuz yüz doksanlarda kapsamlı kazılar başlatılana kadar. E peki ne oldu? Değil mi? Merak edeceğiz. Evet, E'yi de eledik. Şimdi çizimler falan, sonra ne oldu? Uzun yıllar boyunca kimse dönüp bakmadı. Ta ki bin dokuz yüz doksanlarda kapsamlı kazılar başlatılana kadar. Ufak da olsa bir öyküleyici bir olay anlatımı söz konusu. Ama bir abartılı anlatım söz konusu değildi. O halde cevabımız C seçeneği.
Yedinci sorudayız dostlar. Parçanın anlatımında aşağıdakilerden hangisi yoktur demiş. Duyulara seslenen ayrıntılar, benzetme demiş, öznel izlenimler demiş, karşılaştırma demiş, anlatımda açıklayıcı ögeler demiş. E seçeneği birazcık sırıttı değil mi? Ama yine de bakacağız. Emin olmamız lazım. Denize bakıyorum uzun uzun. Suların üstünde ince bir ışıltı kıpırdıyor. Gökyüzü dalgaların aynasına düşmüş gibi. Evet, burada görme duyusu var. Rüzgar bir anne eli gibi saçlarımda gezinirken. Evet, bir benzetme gördük. Gezinirken rüzgar saçımda hissediyorsam dokunma duyusu. E, görme duyusu da vardı. O zaman duyulara seslenen ayrıntılar. Evet. Gezinirken düşüncelerim savruluyor uzak kıyılara. Burada bir somutlama var ama konmamış. Gözüm ufuk çizgisinin en uç kısmı. Uç kısım en uç kısım derken karşılaştırma takılıyor. Güneş mi denize iniyor yoksa ben mi alçalıyorum bilemiyorum. Öznel izlenimler bunlar. Evet, cevabımız tam da tahmin ettiğimiz gibi E seçeneği. Geldik testimizin son sorusu sekizinci soruya. Yine anlatımla ilgili hangisi söylenemez demiş. Örneklemeler, okuyucuyu yönlendirme amacı, bir yargı benzetmeyle somutlaştırılmış, duygusal bir söyleyişten yararlanılmış, tanımlamaya yer verilmiş. Bakalım. Kültür bir toplumun geçmişten bugüne taşıdığı değerler bütünüdür. Kültür nedir sorusuna cevap verdi değil mi? Tamam. Ancak onu sıradan bir bilgi yığını olarak görmek büyük bir yanılgıdır. Kültür, toplumların düşünce yapısını belirleyen, onları diğerlerinden ayıran en temel özelliklerden biridir. Karşılaştırma var mıydı? Yoktu hocam. Bir anlamda toplumun ruhudur. Yitirilirse kimlik de silikleşir diyerek şurada bir benzetme ile somutlaştırma var değil mi? Bir anlamda toplumun ruhudur. Yitirilirse kimlik de silikleşir. Kimliği silik hale getirmek. İşte bu nedenle kültür mirası yaşatmak yalnızca tarihçilerin görevi değildir. Bu sorumluluk o kültür içinde yaşayan herkesin ortak bilinci olmalıdır. Şimdi duygularımıza duygusal bir söyleyişten yararlandı mı dostlar? Nispeten, yani kültüre verdiği değeri biz buradan anladık aslında. Bir yargı benzetmeyle somutlaştırıldı mı? İşte kimlik de silikleşir derken evet orada bir somutlama vardı. Şunu bir eleyelim. Okuyucuyu yönlendirme amacı taşımaktadır. Nedir bu yönlendirme? Kültürüne sahip çık. Evet. Örneklemeler. Şimdi örnekleme hiç görmedik. Duygusal bir söyleyişten yararlanmak, adam kültüre değer veriyor. Yani bunu anlıyoruz. Bu duyguyu hissediyoruz. Dolayısıyla bunu da eleyeceğiz. Evet, cevabımız A seçeneği olacaktır. Evet dostlar, gelelim kuru fasulyenin faydalarına. Kaç doğru, kaç yanlış yaptınız? Bunları yorumlarda mutlaka konuşalım. Sesim için tekrar özür dilerim. Ancak bu kadar sesim çıkıyor. Birazcık yükselttiğinde bak birazcık.
Gördüğünüz gibi ses hemen kayboluyor. Onun için biraz kısık sesle konuşmaya gayret ettim ama akıcı bir şekilde anlatmaya çalıştım. Bir kusurumuz olduysa affola. Teşekkür ederim buraya kadar izlediğiniz ve dahi yorum, paylaşım, beğeni, her türlü desteğiniz için sağ olun, var olun. En güzel üniversiteler, en güzel şehirler sizlerin olsun. Gözlerinizden öperim. Hoşça kalın.